Tam oraya sobaya değdi sevmiyorum. Pastaya bir yapar gücüm yok.
Yok yok cız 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 cız. Cız.
Artık şeyi böyle pasta falan üstüne getirdim. Bir daha yapar yapar yersiniz.
Cız oğlum cız.
Ay ya çok ben
Yakıyor, yakıyor.
Bak burada dede var dur.
sinüzitim var. Başım biraz böyle ağrı.
Adamı yakıyor.
Dede tevellüt kaç dede söyle bakayım.
Böyle akıyor, onu fark ediyorum.
Ne zaman doğdun hatırlıyor musun?
Akın şey var. İltihap var.
iki bin dokuz doğdum.
Kaç yaşındasın kaç?
Bir şey yapıyor abi.
seksen yediye girdim.
Antibiyotik alıyorum.
seksen yedi.
seksen yedi maşallah ya.
dokuz yüz yirmi beş doğumluyum.
Yarın böyle
Atatürk'ü gördün yani.
Adam ben on üç on üç yaşında vardım.
Zaten ninene insanlar.
bir şey onu da yapamadım.
Ha.
Artık inan var ya buraya bile hani e, şey artık hafta sürü ve şeyin dışına çıkacak.
Şimdi teyzen yazar.
Yine bir daha kalacak.
Bizim karnın görüntü çekerler.
O yüzden de gidiyor yani.
Belki ölür ölürse bunları.
Hı.
Yok olabilir. Ya ara ara gelin gelin işte bizim araba yok, sizin arabanız var.
Ya işte pazar akşamları şey gidiyor işte bağlama kursuna gidiyor. <laughs> Beni çekiyor. Ben de rahat konuşamıyorum.
Konuş konuş. Ölürsen bunları saklar bahar bahar seyrederler.
Sus sus ağzın kaynar.
Benim,
Zaten tez zaman biliyorum onu beklerim.
benim, benim bu eski karıydı derim, görüntüleri gösteririm millet.
Allah. Ondan denk geldi. Cumartesi o çalışıyor.
Ne eli mi yandı oğlum?
Evet dün akşam sorma ya. Ah şu tüm şu oğlanın yüzünden
Bak.
Şimdi sobaya elleri de yine elini çekti ya.
yandı. Evet. Ben sana dedim ya. Ben sana dedim ya. Çubuk mu istiyorsun?
Çubuk, çubuk ver oğlana sen.
Ama çubuk yeme annem ya.
Şimdi yemek yiyeceğim, şimdi yiyeyim.
Elini dün akşam yaptı.
Ayşe bak o çantanı bir yere as kızım, kimse kaçırmaz.
Çok yağlı oldu.
Teyze nasılsın, ne var ne yok ya?
Allah sana
Anlat bakayım ya.
Ben ne anladım? Ben de söyledim. Yok yok oğlum beni çekmesin.
Bak bunları bilgisayara yükleyeceksin, herkes her yerden görecek.
Ana sakın ha.
Kö köyde bile seyredecekler.
Yok.
Koyuyor, koyuyor, Facebook'a koyuyor, seyrediyorlar.
Ben, beni ama beni şimdi orada.
Yazacağım oraya Sürrü Bal'dan teyzesi diye.
Hmm. Ondan sonra.
Ahmet seni çekeyim lan.
Uyku sahibi uyumadı ya. Mayıştı hemen.
Oğlum burası teyzenin evi bak.
Hmm.
Baban çok uyudu bu evde, sen de uyu.
Dün akşam da eli yandı işte. Çok kötü.
Nasıl şey su mu döküldü şey?
Ee, ya sürbe ayağını tuzlu suda bekletiyor her akşam. Özel bir tuz varmış. Aktardan almış da.
Ha, yarar mı var ayağında?
Ha, ondan sonra illa sıcak su dök, sıcak su dök dedi. Bunlar da kettle koyarken, kettle'la su koyarken içine bu elini birinin altına sokuverdi.
Allah.
Ha.
Eli yandı.
Ben dikkat ediyordum da hanım su doldururken çocuğun eline su döktü işte.
Ben mi döktüm?
Sen döktün işte. Üç akşamdır ben yapıyorum. Çocuk benimle oynuyor. Hiç eli yandı mı?
Ya Rabbi ya Resulallah. Hiç zaten şey açma meseleyi. Zaten çok gıcık oldu dün akşam. Çok da çocuk eli yandı. Kıyamam. Evde yanık kremi falan da yoktu.
Ya teyze sen aynı anneme benziyorsun kız.
Allah'ım bana sabır ver.
Amin.
Başta kime benzeyeceğim?
Ha.
Rukiye teyzeme de benziyor.
Benziyorum. Daha göremedim.
Biraz, biraz Emine teyzeme.
Yok, yok şehirde oturuyor değil mi?
Şey, şehir. Ha, şehirde oturuyor, bahçe yok.
Ya ben, ben de herhalde
Ama bizde şey var şimdi. Alanya, Anamur, Ala, çilek asıl Anamur'da yetişiyor. Direkt de sabah geliyor, kasayla alıyor taze taze.
anladım can, evet. O güzel işte.
He, çilek. İşte şeyi. Bak şimdi <laughs> konuşacağım da konuşamıyorum senin yüzünden.
Oğlum konu çekin.
Mali, mali müşavirdeyken şey mi?
Kapat şunu.
Devlet şeyinde mi yoksa muhasebe?
Mali müşavir e, değil, yeminli mali müşavir.
Mesut askere ne zaman geldin anlat bakayım.
Mali müşavirler muhasebeciler oluyor zaten.
Muhasebe, muhasebe evet.
Ne zaman?
Yeminli mali müşavir biraz daha farklı.
Kasım on yedisine geldim abi.
Onlar devleti adına
Nerede yaptın askerliği?
Şırnak'ta abi.
görevliler. Ama
Şırnak'ta.
Ha.
devlet e, parasını devletten almıyor.
Ne olarak yaptın?
İşini yaptığı kişiden alıyor.
Onbaşı abi. Piyade onbaşı olarak.
Ama devlete karşı sorumlu.
Ben bile avcı komando olarak yaptım.
Onlar böyle ciroları yüksek olan şirketleri denetliyorlar.
Sen niye komando yapmadın lan?
Valla
Onlar
Devletten.
acemine
biliyorum ya, mali biliyorum ya
Aha, aha,
tankçılık usta bilmiyorum abi.
ben çünkü ben de var biliyor musun?
Öyle.
Ben muhasebe var.
Aa, iyi.
aha. Bu yeminli mali müşavir onlar şey işte çok sıkıntılı işler ama.
Şimdi tut bakayım. Şimdi bana, bana bak. Biraz da beni çek.
Yani bir fatura sigorta bir şey kaç kere ödüyorsun?
Tabii canım yani evet.
Ben, ben, ben askerliğimi avcı komando olarak yaptım.
Yani imkanı olsa bırakacak işini de başka çaresi yok.
Doğru doğru.
Bir de
Ben de mesela var mesela.
Hatun bir bak çocuğa.
Ben e, ben de biliyorum mesela ben para alıyor ama mesela yüz elli milyon lira bir kişiden alıyor.
Ahmet'e bak Hatun bir. Ayşuma gel bakayım kızım. Ondan sonra
yani iyi para kazanıyorlar.
He, muhasebeci
Özellikle şey, babam turizmden çok fazla şey kalmadı da e, bu de Tayyip Erdoğan şeyi çok kaldırıyor.
e, avcı komandoydum. Dağları iyi bilirim. yirmi gün askerlik yaptım ama bütün dağları uçaktan seyretmişliğim vardı.
Parasını çok kaldırdı. Eski kazancı kalmadı.
Ayşuma gel buraya.
Anladım.
Ama bu şey İstanbul'daki özellikle bu ihracat işi yapan firmalar onlar böyle benim artık süper para kırıyormuş yani.
Kameraya konuşalım gel. Onun için e, askerlik yapmış biri olarak söylüyorum.
Doğru.
Babam öyle diyor.
Bedelli askerlik kesinlikle olmalı.
<laughs> Babama neden öyle demiş.
Hatta bu olay toptan kapatılmalı. E, ondan sonra efendime çok söylemeyeyim. Bu, bu çağda bu askerlik geyiği de olmamalı bana göre. Profesyonel bir ordu olmalı. Osmanlı zamanında bile bu milletin ordusu profesyoneldi. Ben de profesyonel orduyu savunanlardan birisiyim. Ama askerliğimi de avcı komando olarak yaptığımı söylemeyi ihmal etmiyorum.
Ben biliyorum biraz ya.
Ama sen askerler yaptın.
Ben mi? Ben askerliği e, Acem Birliğim, e, Denizli, Manisa, Usta Birliğim Edirne.
Kaç yılıydın işte?
bin dokuz yüz seksen.
bin dokuz yüz seksende ihtilal olmuştu.
Evet o zaman
Biz köyden e, aşağı Yalancı Köprü'nün olduğu yere e, taşınmıştık.
evet seksen iki tabii ben askerdim.
Evet, seksen. Kenan Paşa'nın
Kenan Evren'in girmişti.
evet, devrinde.
<clears throat> Evet.
Evet, dünya böyle işte yani. Geldi ömrümüz, gitti ömrümüz. Şu an bu görüntüler nerede çekiliyor? Şu an bu görüntüler Mehmet eniştemin evindeyiz. Esenyurt'tayız.
Çay içiyoruz.
Adresi neydi buranın?
Ee, İstiklal Mahallesi,
İstiklal Mahallesi abi.
İstiklal Mahallesi, Cumhuriyet Caddesi, üç yüz altı bin.
Cumhuriyet Caddesi, üç yüz altıncı Sokak, üç yüz altıncı Sokak,
Hayır şu abi yok
üç yüz altıncı sokak,
No otuz sekiz.
sevdik
numara otuz sekizmiş. Burası önceden Kıraç Köyü'ydü. Ben buraya öğrenciyken sıcak ev yemeği yemek için geliyordum. Diz, diz kapağına kadar çamura batıyordum. Balçık her taraflar.
<laughs> Baba, şimdi de getiriyordur hazırı.
Şimdi, şimdi biraz yok, mekanı kötülüyorum. Biraz şimdi biraz medeniyet gelmiş.
<laughs>
Ondan sonra çamur olurdu şeyler, ayaklarım falan. Teyzem sağ olsun yıkardı hepsini. Teyze burada hakkını helal ediyor musun?
Niye?
Bak o kadar emek verdin.
Sen olmuşsun.
Özel konuşsun.
Helal olsun, helal olsun.
Şöyle bak ne bak bak.
Kameraya söyle bak.
Ayakkabıya söyle oraya.
Yok ben değilim.
Bak işte.
Hadi hakkını helal et de ona göre yani hadi.
Desene oğlum ya. Heh.
Bak bana ne söyle. Hakkını helal ediyor musun be?
Bak.
Tam bana yabancı mı?
Tamam helal olsun, helal olsun.
Ha tamam. Bundan da yırttık. Bundan sonra elhamdülillah. <laughs> Teyzemin hakkını helal etsin. Başka kimseden bir borcumuz yok zaten.
Aha.
Elhamdülillah.
Ana, teyzeyle ne hakkım var Allah'ım yani.
Geç. Neyse ya.
Ondan sonra.
Benim ayrıca Yunan da yanıma yetişiyor. Ben senin emeğini nerede öderim ben?
Bu arada şu şu anda bu kamerayı çeken, yani askerden on gün önce dönen ee,
He.
Yeğenim.
Mesut yeğenim, sevgili yeğenim küçükken sehpaya kafasını vurup alnını yarmıştı. Onunla uğraşmıştık.
He, Mesut seni çekti.
Bir de ben bunun saçlarını hep makasla keserdim. Onu çok hatırlıyorum. Sapsarı bir kafası vardı. <laughs> Sakin sakin duruyordu.
Resimler var abi.
Öbür şey söylemiyorsun bu yazıyı.
Mehmet sen de çakılıyor, sen de ha.
Çeksin gel ya.
Ondan sonra makasla tıraş ederdim bunları. Sonra üçüyle beraber yatardık yatakta. Bunlara masal anlatırdım.
Hikaye anladım abi.
He.
He, ne zaman büyüdüler bilmiyorum ama hepsi büyümüşler.
İkisinin ortasına yatıyordu.
He. Mesut dostum, sana tavsiyem beş sene sonra evlen.
Buyur abi.
Ondan sonra beş seneden önce evlenme.
Tövbe.
Akraba, akraba ve yakınlardan uzak dur. Evlendikten sonra da buradan çık git. Kendi ayaklarının üstünde durmayı öğren. Yan mahallede bir yere veya karşı semte bir yere.
Babana değil, baba, babana değil, şey olmadı, yükle.
Babana yük olma, aydan ayarla babana bir harçlık gönder yani.
Destek çek ha.
Bir destek çık.
Biliyor musun? Ya kimin yeğeni ya? Allah.
Adam emekli abi ne açtı? <laughs>
Bak bak.
Ondan sonra
Derdi bana emekli maaşa gözükecek biliyor musun? <laughs>
Hayır oğlum gözükmüyor yani.
ondan sonra
Emeklisin, paraya ihtiyacı yok senin zaten.
çalış, adam ol. Zaten adam olmuşsun. İnşallah güzel bir mesleğin olsun.
İnşallah abi.
Ne iş yaparsan yap, yaptığın işi sev.
İyice mi abisi besle?
Bak şu anda burada duran Sururi Ballı'da inşaatlarda Ali Dayısı'nın yanında iki sene çalıştım.
Ya.
Tokat'ta sokaklarda kitap sattım.
Evet biliyorum.
Bir ara kısa bir dönem garsonluk yaptım. Çok iyi bulaşık yıkarım. Sonra çok iyi ev temizlerim. Çok iyi çobanlıktan ve hayvan besiciliğinden anlarım.
İkisi de beraber de yaptım diyor.
Ya bak.
Ondan sonra teyzeme daha önce geldiğinde oturtma falan yapıyordum bekarlığımda.
Ha.
Ben de aldım hatırlıyorum abi.
Ondan sonra
Ne oldu kızlar?
Ahmet niye arıyorsun peki?
şimdi de otur otura para kazanıyoruz işte. Yönetmenlik yapıyoruz. Olay bu.
Niye arıyor Ahmet?
Gel oğlum gel. Bu, bu benim oğlan. Yaramaz oğlan bu. Akşam sabah ağlar böyle.
Ya oğlum yatağın üstünde hopluyor, hopluyor.
Yatırdın yatağa yenge.
Ya şimdi amca da orada namaz kılıyor ya.
Oğlum, oğlum ağlama lan.
Ya adam saatten
Bak Mesut amcan seni çekiyor.
Ben koyarım teyze.
Şuradan onu şey yapıp geldim.
Şuna abi.
Şeyi
Burada izleyebileceğiz mi burada?
Ha?
Burada izleyebileceğiz mi?
Ben şey internete yükleyeceğim, adını yazım çıkar.
Sonra vay efendim orada kaldı bilmem ne oldu olmasın. Anladın mı?
Tamam abi.
He yani.
Hani Mehmet Bozkurt yazsan çıkar.
Tamam abi. YouTube'dan mı izleyeceğiz abi?
Ha?
Şunu öbürünü pişirsen
YouTube'dan mı izleyeceğiz?
E, YouTube'a yükleyeceğim.
ondan da koymam ben.
Neydi?
Tamam.
Öbür tarafına koydularsa iyi.
Ha yok.
Tamam.
Onu ben pişiremiyorum zaten.
Şeylerin var mı? Canım var, hepsi
Tamam. Kayıttan çıkabilir.
Kapat, kapat oğlum kapat.
Var teyze sağ ol.
O kırmızıya bas kayıttan çıksın.
Sağ ol abi.
Yok yok. Sol parmağınızda kırmızı bir düğme olması lazım.
Git oğlum soğuk orası soğuk.
Ha, reş, reş, değil mi?
Ha, bas ona.